Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu squishleri açacağız. Ama önce bir şey anlatacağım. Biz anneme, annemi işe bıraktık. Sonra bize olmayan kargoları verdik. Bize olmayan kargoları verdik. Tam sonra e, kargocu aradı. Evde misiniz dedi babama. Babam da evde değil dedi. Sonra e, biz de bu squishy'leri babamla birlikte kargocu arabasına aramaya başladık. Aradık, bulamadık. Kargocu aradı, aradı son, sonra babam kargocuyu aramıştı ama açmamıştı. Sonra yine aradık, açtı. Söylediği yerine biz de bulduk. Şimdi size bunu açacağız. Bakayım kesiyor mu? Hayır, kesmiyor. <laughs> Açıyorum, kesiyorum şu anda. Ah, bakın. <laughs> Böyle. <laughs> Açmalıyım şimdi. Açıyorum buradan. Buradan da kesiyorum çünkü açılmayacak gibi bir şeydi. Ayakları kesilmiş. <laughs> Yine içinde poşet, içinde poşet çıktı. Aa, hepsi anahtarlık. Oluyor. Var bunlar squishy. Şimdi paketlerinden çıkartacağız. Ayakkabıların hepsi mavi mi mavi. <laughs> Bakın şimdi açtım. Poşetinden bunu yırtıyorum. Ay, çok heyecanlandım. Çok güzel bir dokusu var arkadaşlar. <laughs> Çıkmıyor poşet. Ne oldu? Aa. Ay, açıldı. İşte. Bakın. Bakın. Bu çok güzel kokuyorlar. Bakın çok güzel kokuyorlar. Şimdi diğerini açalım. Bu zaten açıkmış.
Bakın bu da anahtarlık olabiliyor. <laughs> Çok güzeller. Çok güzel kokuyorlar.
Ver kız, ben de koklayayım.
Ve bunlar squishy. Güzel kokuyor değil mi? Bakın. Squishy. İlk squishy açtık. Şimdi bunda sıra. Bayağı yerine kaydığı için çok kolay açabilirim. Eh. Az kalsın anahtarlık gidiyordu. Olsun, squishy'lerime bir şey olmaz, anahtarlığa bir şey olmaz. <laughs> Telefonun ağzımda şu kadarlık bir şey gözüküyor. Ama bu kadar çıktı. Şuradan keselim. Bakın. <laughs> Anahtarlığı kesmemeye çalışıyorum bu arada. Bakın. Açtım. Bu prensesli de prensesliyi de açtım. Hepsi anahtarlık. Bakın. Bu da aynı kokuyor. Bakın. Şimdi bunu açacağım. Bu cisimli gibi ama değil. Bu zaten şuradan açıkmış. Babam kargocu alırken biraz mıncıkladı mıncıkladı açmış. <laughs> Bazılarını. Topuzları var bakın. Mini mini topuz. Size göstereyim. Bakın. İşte bu, bu da LOL'lerden squishy. Ay şimdi en güzeli. Bakın. <laughs> Poşetten göstereyim size. Bunun açma yeri varmış. <laughs> Bakın. Bu da bir sürü topuzu var tepesinde, yeşil saçlı. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi onlarla birazcık oynayacağım. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay, kendinize iyi bakın.